Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız İkizler Burcu için. Kahve falımızda neler çıkacak? Sevgili ikizler, büyük bir sıkıntı atlatmış olabilirsiniz. Ee, şöyle bir bakalım hep birlikte falımızda neler çıkmış. Ee, siz de görün. Şöyle etrafına iyice bir bakalım. Ee, şöyle bir içimizde bir karamsarlıkla başlayabiliriz. Bakalım neler çıkacak. Bakın bir kere ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Ee, büyük bir mal edinebilirsiniz. Yani elinize büyük bir para da geçebilir. Ya da uzun zamandır düşündüğünüz böyle e, karar veremediğiniz bir araba, ev, e, bir yatırım amaçlı bir arsa alabilirsiniz. Haneye girecek. E, çok da temiz. Bakın şurada böyle çok bariz bir balık, beyaz bir şekilde balık var. Sanki Yunus balığı. Bu üstünde de küçük bir balık. Ee, bir balık, bir kısmet size doğru yaklaşıyor. Eğer ki bekar bir ikizler burcuysanız, sizin etrafınızda olan ama sizin göremediğiniz büyük bir kısmetiniz size doğru yaklaşıyor. Yani belki aile, arkadaş ortamında ya da iş ortamında birisi var ve aslında bu sizin kısmetiniz. Gözünüzün önünde ama siz onu göremiyorsunuz. Şeffaf bir şekilde siz onu çözememişsiniz. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız böyle yani çok yakınınızda olan ama siz göremediğiniz bir kısmetiniz kapınıza gelecek. Yani birisi aniden aşk ilan yapabilir size. Böyle çok şaşıracaksınız. Ya da şöyle diyeyim, eğer ki iş arayan bir ikizler burcuysanız aslında aradığınız iş çok yakınınızda. Belki bir çok yakınınızın vasıtasıyla hemen ulaşabileceğiniz bir iş ama hani müracaat etmenizi bekliyor. Çok yakınınızda ve olacak. Hiç şaşıracaksınız. Hani hiç bunu düşünmemiştim aslında diyebileceğiniz bir anda bir işiniz olacak. Ya da bir ev, arsa bakıyorsunuzdur ama çok yakınızda, size en hayırlısı böyle gözünüzün önünde ama siz onu göremiyormuşsunuz gibi. Ama artık kısmete kavuşacaksınız. Bakın çok bariz bir şekilde böyle bir sıkıntılı bir döneminizde aslında istediğiniz her neyse bakın böyle Yunus balığı şeklinde şeffaf bir şekilde çıkmış ve bu kısmet çok güzel, çok hayırlı bir kısmet. Eğer ki hayatınıza birini alırsanız bu sizin hayat arkadaşınız olabilir, uzun soluklu bir ilişki olabilir, resmiyete dökebileceğiniz bir ilişkiye dönüşebilir. Bu çok hayırlı bir kısmet, çok ferah, çok temiz. Eğer ki iş bulursanız da bu demek oluyor ki çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir iş kuruyorsanız, kurmayı düşünüyorsanız ve gerçekleştirirseniz çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Yani bu her neyse yeni bir arkadaşlık da olur. Bazen arkadaşlık, dostluk ömürlük sürer. Eşten, dosttan, yani eşten ya da akrabadan diyeyim. Çok daha insana fayda getirir arkadaşlıkların bazıları. Bir arkadaş edinirseniz etrafınızdan biriyle böyle dostluğa dönüştürürse arkadaşınız, bu sizin için çok kalıcı olabilir. Çok güzel bir kısmet.
E, hayatınıza göre siz yorumlamaya çalışın. Her ne olacaksa bu kısmet sizin için çok güzel, çok hayırlı olacak. Bakın şurada bir insan var. Bu insan ellerini açmış yukarıya dua ediyor. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin için dua eden bir insan da olabilir. Bir şey için çok içten dua etmişsiniz. Yani dediğim gibi hani siz hayatınıza göre yorumlayın. Çünkü önünde bu balık var. Bu da bir balık. Yani e, çok büyük bir kısmetle karşılaşacaksınız. Çok istediğiniz, çok içten istediğiniz, dua ettiğiniz, böyle her ne varsa odaklandığınız bunun e, böyle e, silüet şeklinde göz, göz, gözükecek. Yani işiniz belirlenebilir, e, bir, biriyle tanışabilirsiniz. Bu hayatınızın aşkı olabilir. Ama ufak ufak artık e, böyle kendini göstermeye başlayacak. Bu kısmetiniz size doğru yaklaşacak ve her neyse duanız, dileğiniz, bununla karşılaşabilirsiniz. Bu çok güzel bir fal çıkmış. Ya ben öyle şu an onu hissediyorum, öyle düşünüyorum. Siz de tabii yorumlara yazın gördüklerinizi ama şu an için şu gördüğüm manzara çok güzel, çok istediğiniz bir şeyin olacağını gösteriyor bana. Ee, bakın burada çok büyük bir boğa gibi bir şey çıkmış. Ee, büyük bir güç gösterisi yapmak zorunda kalabilirsiniz ki yapar, yapabilirsiniz de bu ay içerisinde. Ee, İkizler Burcu öyle güçle, kaba kuvvetle falan işi yoktur ama hani e, karakter olarak bu ya da gücünüzü göstereceksiniz. Yani bir herhangi bir konuda, iş yerinde olabilir, aile ortamında olabilir. E, bir sorununuz ya da herhangi bir olay olduğunda çok güçlü konuma geçeceksiniz. Maddi manevi böyle gücünüzü sanki herkese gösterdiğiniz, e, güçlü güçlü olduğunuz bir ay geçirebilirsiniz. E, İkizler Burcu böyle e, şeydir, çok eğlenceli bir insandır. E, gücü, gücü de sever aslında ama bu ay güçlü olan kişi siz olacaksınız. E, iş ortamında da olabilir. Bir dikkat edin bakalım. İş ortamında yaptığınız işlerle kendinizden fazlasıyla söz ettirebilir. Yöneticilerinizin gözüne girebilirsiniz. Kendi işiniz varsa müşterilerinizle iletişiminiz güçlenebilir, portföyünüz artabilir ve böyle hani e, güçlendiğiniz bir dönem olacak. Ya da ailede, partnerinizle, herhangi bir ilişkinizde, arkadaşlarınızla da olabilir. Böyle ki sizin daha çok böyle verdiğiniz fikirlerle, yaptığınız davranışlarla böyle e, herkes tarafından takdir göreceğiniz böyle güçlü bir ay geçireceksiniz. Çok güzel çıkmış o açıdan da. Yalnız bakın burada emekleyen bir insan çıkmış. Ee, bir insan yavaş yavaş e, gelip sizin hayatınıza girecek. Yani bu emekli olması bu bir anda olmayacak. Ee, bir insan ki bu, bu, bu insan hayatınızın aşkı da olabilir demiştik, burada bir kısmet var. Ama hayatınıza giren insan böyle ağır ağır girecek ama o kadar emin adımlarla girecek ki hayatınızda böyle çok önemli bir yere gir, Yani bir çok iyi bir arkadaşınız olacak ya da bu sizin hayatınızın aşkı olacak ya, ya da şöyle diyeyim, yani belki de bir bebek sahibi olabilirsiniz. Biri e, ağır ağır emekliye emekliye sizin hayatınızın e, böyle içine dahil oluyor. Ama bu güzel, e, güçlü, iyi bir insan. Zaten e, falın genel geneli şu şekilde çok, çok güzel çıkmış. Güzel bir istediğiniz, dua ettiğiniz bir şey olacak. Çok büyük bir güç. Bir insan emekliye emekliye ağır adımlarla sizin hayatınıza giriyor. Bu kişi böyle sizin hayatınızda çok önemli bir yer edinecek. E, sizi mutlu edecek e, her şeyle, her kimse. Bir bebek de olabilir bu. E, onun haricinde bakın şurada bir kaplumbağa çıkmış. Ee, evle ilgili bir gelişmeniz olabilir. Ev değişikliği yapabilirsiniz. Ev değişikliği ile ilgili yeni fikirler gündeme gelebilir. E, iş değişikliği de olabilir. Bu me- mekan değişikliği de olabilir. Bakın şurada tam böyle bir e, kaplumbağa var. Kafası da burada. E, işle ilgili de bir değişiklik olabilir ama bir değişiklik söz konusu olacak sizler için. E, onun haricinde bakın şurada e, bir, bir kucağında bir kadın figürü çıkmış bir de. Siz de olabilirsiniz ama yakın çevrenizden biri sanki bu. Siz değilsiniz. Çünkü sizin genel anlamıyla e, hane tarafında falınız çok güzel çıkmış ama bir kadın bir dertle biraz üzülmüş. E, bu kişinin e, eşiyle ilgili bir sorunu olabilir. Çünkü yalnız kalmış. Yani çocuğuyla ya da çocuklarıyla baş başa kalmış bir kadın. E, böyle e, kocası, eşi tarafından, partneri tarafından sahiplenilmiyor. Yalnız başına kalmış ve bu bunu hissediyor olabilir. Bu kişi, bu kişiyle ilgili haberler alabilirsiniz. Böyle bir bu ay içerisinde kendini daha yalnız hissettiği, böyle eşini yanında göremediği bir ay geçirebilir. Bu sizin kardeşiniz olabilir, kızınız olabilir, yakınınız olabilir. Yani siz olmazsınız gibi düşünüyorum. Çünkü falın geneli güzel çıkmış ama <clears throat> siz de belki böyle bir dönemden geçip eşinizi yanınızda hissetmediğiniz bir dönem geçirip sonra her şeyi yoluna sokup çok da güzel, güçlü bir ay geçirebilirsiniz de. Ee, onun haricinde burada bir e, salyangoz çıkmış. Yani böyle e, evini taşıyan bir, bir, bir figür daha. Yani evle ilgili bir gelişmeniz olacak büyük ihtimalle. Biraz ağır olacak ama evle ilgili değişiklik, taşınma, e, şehir değişikliği, ülke değişikliği, ağır ağır da olsa bir değişiklik söz konusu. Bunun ilk temellerini atabilirsiniz. Yani bu ay içerisinde böyle planlara geçebilirsiniz. Yani e, evlenecek olanlar varsa aranızda eğer e, artık evlenelim, şurada oturalım gibi planlarınızı da yavaş yavaş hayata, gündemi, e, hayatın içine de sokabilirsiniz. Böyle de bir e, gelişme söz konusu. Tabağımıza da bir bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? İkizler Burcu e, çok kararsız insandır. Hani böyle çok kararsız değildir. Karar verir ama sonradan kararını değiştirir daha doğrusu. İkizler Burcu'nun hani ismini de oradan almıştır. İkizler. Ee, yine kahve oldu her yerim.
Kısa kısa böyle bir sürü yollarınız çıktı. Bir e, kısa kısa bir sürü yolunuz olabilir. Bakın burada iki kişi karşılıklı konuşuyor. E, ve bence bu bir aşkı ilan olabilir. Burada da bir kuş haberi çıkmış bu kişide. E, biriyle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız birinin size e, açıldığını bu ay içerisinde duyabilirsiniz. Etrafınızdan biri gelip size aşkını itiraf edebilir. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız, bakın burada da bir kuş figürü çıkmış. Şurada da beyaz bir kuş figürü var. İki kişi konuşuyorlar ve e, bu kişinin üstünde beyaz bir e, haber var. Size e, aşkını, sevgisini itiraf edecek, e, gelip söyleyecek, size açılacak bir kişi olacak. E, hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız e, biriyle birlikteliğe başlamanız söz konusu olabilir. Şurada da temiz bir ayak çıkmış. Ayak herhangi istediğiniz bir şey. Yani aile içerisinde e, karar veremediğiniz bir şey varsa e, hani ne yapalım diye belki de ailede başka birileri e, aksini düşünüyordur. Siz farklı bir şey istiyorsunuzdur ama sizin istediğiniz şey olsun diye direteceksiniz. Bu ay içerisinde e, eğer ki bir ev almak istiyorsanız diyelim, hangi eve almanız gerektiğini siz karar vereceksiniz. Ya da işte e, ilişkinin gidişatı ile ilgili bir karar verilmesi gerekiyorsa sizin dediğiniz olacak, siz karar vereceksiniz. İşte bu hani iş yeriyle ilgili iş yerinizde e, olayların seyri, işin gidişatı değişmiştir, bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyordur. Siz karar vereceksiniz. Bu ay böyle baskın bir karakter olup istediklerinizi hayata geçireceksiniz ve e, olaylar içerisinde kendi sözünüzü geçirdiğiniz bir ay olacak. Ee, onun haricinde temiz çıkmış falınız. Ee, İkizler Burcu zaten neşeli, inanılmaz eğlenceli, e, enerjisi çok yüksek insanlarsınız. Gerçekten eğlenmek istiyorsanız hani derler İkizler Burcu, e, Yay Burcu, muhakkak bunlarla görüşmeniz gerekir. Enerjiyi çok fazla yükseltiyorsunuz bulunduğunuz ortamda. İnanılmaz esprilerinizle, hoş sohbetinizle. E, ama sonra böyle bir saat içerisinde bir anda böyle düşüp sonra da böyle bir farklı tavır, e, farklılaşabiliyorsunuz. Özellikle aslında hani böyle enerjiniz düşmüyor sizin, o konuda farklılaşmıyorsunuz. Genelde verdiğiniz kararlar konusunda e, sonradan ikileme düşüp tersini düşünebiliyorsunuz ama e, bulunduğunuz ortamı gerçekten çok enerjinizi yükseltiyorsunuz. Büyük ihtimalle de güzel bir ay geçireceksiniz yine. Çünkü temiz çıkmış falınız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Herkesin enerjisini yükselttiğiniz kadar sizin de enerjinizi yükselten insanlarla bir arada olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın.